E ne oldu?
Ulan ya.
Mr. Roy sen neydin?
Zorladık biz.
Ben seni göremedim. Unuttum bakmayı.
Keşke tuzak kurmasaydım ya.
Doktor. Doktordum ben.
Ha, iyi olmuş seni öldürmem.
Evet. Çok kişiyi engelleyebilirdim. Ah be.
Evet, yönetmek isteyen var mı yoksa ben diktatörce yönetmeyi...
Ben Rahibe'ye verme taraftarıyım.
Yok.
Bu çocuğu çok eziklediler.
Su Subu'ya veriyorum.
Ya Rahibe çok
Rahibe'ye
Abi bu iki
boş oynuyor. Yapmayın da.
Ben ben bir dakika hayır hayır ben ben
eşekle bak ben
Rahibe'ye verin.
bir dakika sakin.
ben ekran görüntüsü atayım.
Ben Mr. Ben bir dakika dur Mr. Rule'a hiç vermedik. Mr. Rule yönetsin bence. Ben Mr.
Yok.
Rule'a verdim.
Evet Mr. öyle
Gün
Ekran görüntüsü
verelim.
falan.
atayım tamam mı?
Hayır hayır öyle bir şey yok öyle bir şey yok yönet.
Demek ki ben öleceğim. Tamam anladım.
İki eşekle oyun oynanmıyor.
Sus lan sus.
Görüntüsü atsam şu an yine bana oy verir bu iki eşek. Hele şu eşek Erenur tam
Ana. Ben sana vermiyorum anasını. Neden öyle şey yap?
içine vermedin mi salak?
Ayıp. Onu verdim evet pardon.
Alsın işte bak. Gel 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 ilk elden gel tamam mı?
Ben gelmedim valla.
Oğlum bir durun lan ne oluyor?
Zaten sonra rahibe dediler ya. Orada anlaman lazım.
Ha?
Arkadaşlar ben direkt konuşmak istiyorum. Kimse konuşmasın lütfen.
Yok durun tamam.
Bekle yönetici var.
Ölüler konuşamaz ama.
Yönetici var. Yönetici var.
Şimdi bir saniye bekleyelim arkadaşlar.
Oo.
Bekleyin.
Neler konuşamaz ha bak Sedat arkadaşlar katil.
Ha, ölmemiş.
Hemen açıklıyorum.
Doktorumuz gitti.
Ya ne alaka of.
Şimdi sol, soldan başlayalım. Rahibe infonu alayım.
Hemen ben Survivor'ım. Kendimi korudum. Bu ilk, ilk elden bu iki eşekten biri geleceği için biliyordum.
Survivor.
Kendimi korudum ve kalkan işe yaradı. Sedat da hiç ben bir şey demeden ölüler konuşamaz dedi oyun başlamadan. Yani
Sen dedin yalan.
Çünkü sen dedin ki hayır.
Hayır. Sen dedin ilk elden
o yüzden Sedat
Sen
bana gelmeyin
katil
dedin ki
diye.
arkadaş.
o gel gel ilk elden gel dedim. Ben de anladım.
Belki doktor geldi.
O yüzden ölüler konuşamaz dedim.
Belki doktor geldi.
Ben de öyle sandım bu arada.
Geldi kardeşim.
Ya
Ben de öyle sandım bu arada.
Doktor geldi.
abi hepimiz öyle
Rahibe Kedi.
Yani,
sandık yani.
Bir saniye, bir saniye.
Sedat katil arkadaş.
Bak beni yine linçle astırırsanız yemin ederim burayı çok affeder.
Şimdi bir dakika şunu şunu söylemek istiyorum. Bir dakika. Lin- Evet bakın oyunu linçe çevirmeyin.
Bir dakika abi bir dakika.
Linç yapmayın. Bir dakika dur ben bir konuşayım.
Bir dakika. Beni linçle asarsanız yemin ederim burada bütün çingeneliğimi konuştururum.
Ben de Rahibe Kedi. Tamam
tamam
Boş yapma.
sakin. Dur dur.
linçe gerek yok.
Dağıttırırım.
Linçe gerek yok. Dur sakin. Rahibe Kedi gerçekten ben de senin öldüğünü düşündüm.
Bu devam et. Bu devam et. Buyur.
İlk elden gelin gelin bok var bana gelin dedin ya. Elener de orada güldü ya.
Yok abi o Sedat geldi. İlk elden bana Sedat geldi.
Elener tamam neyse dur tamam neyse o önemli değil. Elener de güldü ya ben de dedim ki ha dedim kesin Elener gitti Rahibe Kedi'yi öldürdü diye düşündüm.
Ben alakalı.
Orada Elener mi güldü başkası mı güldü anlamadım.
Tamam. Başka söz almak isteyen var mı şu anda?
Ayıp ama ben.
Infom var.
Dinliyorum.
Ee, ben gözcüyüm.
İlk üç el kullanacağım. Götü yiyen gelsin hadi.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Dinliyorum.
Ben gözcüyüm. Subutay abiye bakmaya gittim. Tuzak vardı. Bakamadım geri döndüm.
Tamam. Ee, Eda senin var mı?
Yok abi bir şey.
Ne? Bir dakika.
Ben senin rolünün ne olduğunu biliyorum.
Ne?
Çünkü ben dedektifim.
Alo.
Rolünü paylaşmak ister misin?
Alo, alo, alo.
Paylaşmazsan kırmızı olan tarafı söyleyeceğim asılacak.
Niye paylaşayım abi? Şu an ben rolümü söylemek istemiyorum.
Aa,
Tamam.
sen.
Atın abi Seda'yı. Güvenin bana.
As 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 as.
Abi ne alaka? O-
Yo, yo, dedektif olduğumu söyledim.
Yaptım.
Sana kendini savunma şansı.
Linç bu arada.
Bu linç değil.
Tamam ben ben
Geliyor mu?
Niye
Savunma şansı ver.
illa söylemem mi lazım?
söylesene?
Ben söylemem mi lazım illa?
E söyle canım. Yani
Alo benim sesim geliyor mu?
Kendini savunman lazım ama.
geliyor Elener söyle.
Efendim?
Değil.
Söyle Elener.
Efe bir yere mi gitti?
Kendini savunman lazım ya ondan diyorum.
Dört oy aldım zaten.
Bir sakin sakin bir dakika durun.
Abi alakası yok.
Hayır, oydan önce, oydan önce iki oyun varken.
Ben bu anında rolümü söylemek istemiyorum. Tamam ben anında rolümü söylemek zorunda değilim.
Değilsin tabii canım. O ayrı bir mesele de. Hadi asalım arkadaşlar Seda'yı.
Tamam o zaman asma.
Bir güzel.
Tamam a- asın beni.
Tamam
Ya Seda çok belli ettin ama kanka. Hay bak desen ki ya işte hani hemen açık vermek istedim. Sen böyle katil olduğunda çok agresif yapıyorsun.
Evet evet.
Hayır abi.
AİB'ye de
Ben
Vallahi yapıyor.
saldırdın.
e, oy verildikten sonra böyle bir şey yaptım. Rabi'ye falan salladığım yok.
Bu arada dedektif değildim. <laughs> Dedektif değildim inşallah kırmızısındır.
Şaka yapıyorsun. Şaka sıçmadı şu.
Allah'ım lütfen.
Bu arada bu linç hiçbir şey değil.
Ama böyle yaptıysa ne?
Bu linçlerin hepsi de bana denk geliyor. Gerçekten çok saçma.
Oğlum niye böyle yapıyorsunuz?
Ben benim üstüme oynadığın için kardeşim.
İyi ama.
Şimdi sus ve bizi izle tamam mı?
Ya biz çok affedersiniz.
İlk üç elde kullanacağım kalkanı götür yiyen gelsin hadi.
Ben bir şey demek istiyorum.
Ay be sana güvendim gittim ha. Neyse susalım akşamları.
Bir el yaşayacak birisi zaten.
Sustum.
Hayır ya.
Aa!
O ah sesi kimden geldi?
Hmm.
Senin daşşağını yerim, daşşağını.
Abi
Yapacağım senin daşşağını.
Şimdi yalnız şöyle bir şey var. Bir dakika. Söz vereceğim sıradan. Bu kötü oldu. Şimdi yanıp sönenlere bakalım. Dinliyorum Subu buyur.
Ben öldüm, dirildim. Beni diriltene teşekkür ediyorum. O kadar.
Tamam. Doktor infosu olan var mı aranızda? Çünkü şu anda bir katil kaldı. Ama mavimiz var ya. Söyle Elener buyur.
Mavi benim abi mavi benim.
Ben bir şey diyeceğim.
Bir saniye, bir saniye. Elener'de sıra şu an.
Ee, şimdi ben polisim Sevim'e gittim. Sevim'i tuttum. Subutay abiye gitmiş olamaz. Şimdi Mr. Roll katil galiba. Subutay abi kesmiş.
Bu kadar Seda'yı bu kadar rahat astırdığıma
Ne?
Ne kelime ya sınavda nasıl her şeyi yapıyorum ya.
göre katil değilimdir ilk elden herhalde.
Sattım bence. Sattım bence.
İlk elden mi?
Sattığını düşünüyorum.
Ben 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 anlamadım.
Niye ilk elden arkadaşımı satayım?
Bir daha bir dakika dur. Ben algılayamadım. Tekrar anlatır mısın Elener?
Arkadaşlar şimdi ben polisim.
Katilmişim.
Sevim'e gittim.
Tamam.
Sevim'i tuttum.
Evet.
Derdinin değilsem Subutay abi iki kişi gelmiş. Bir doktor. Bir de ben deliyim ya.
Tutmadı.
Ha sen diyorsun ki beni öldürdülerse Efe'yi de öldürdüm Mr. Rule da katil.
Evet.
Bu arada olabilir.
Bence de rol katil.
Evet.
Sedoş'u hani böyle astırayım güven sağlayayım gibi bir şey mi yaptı diyorsun?
Yapmış olabilir. Ama Elener beni tutmadı o deli o zaman.
Bence de.
Çünkü bir tane delimiz net var ya.
Ha.
Şimdi buna döneceğim ama Rahibe konuşuyordu. Onun da sözüne devam ettireyim sonra buna döneceğim.
Bak, benim bir şeyim yok.
Buyur Rahibe.
Kimse gelmedi bana.
Rahibe ne sözleri?
Bir girdin ya araya.
Ha, Eleanor'ın dediği olabilir.
Rahibe Survivor zaten.
Evet.
Ben bir şey söyleyeceğim.
Ben maviyim arkadaşlar.
Bu e, Efe tamam işte şey mavisin ya.
Ben Survivor'ım. Evet.
Ben şunu söyleyecektim.
Bana kimse gelmedi.
Efe dedi ya Subutay'a ilk el ben gittim tuzağa takıldı diye. Ben tuzakçıyım. Bu elde Murol'a baktım. Murol'a kimse gelmedi.
Evet. Evet.
Bu kadar.
Yani Mr. O katil.
Bence de.
Bence evet.
Kafamı siktiniz.
Olmaya da bilir.
O
Bence
Değil.
kadar çok karıştırdınız ki her şeyi.
Seda'yı sattı.
Kim katil kim değil anlamadım.
Ben hemen sana açıklayayım mı?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sen gerçekten tuzakçısın bu arada.
Mural manipülecisin. Manipülecisin sen.
Yo değilim.
Manipülatif pislik seni.
Değilim.
Sus.
Ya yenge,
Öyle
Değilim.
yenge. Hayır şimdi güzel söylüyorsun da.
Pişman olacaksın biliyor musun?
Güzel söyle.
Çok pişman olacaksın hem de.
olmayacağım.
Gerçekten çok pişman olacaksın.
Yenge.
Bak ya Elener ya Subutay bu ikisinden biri.
Efendim.
Lafımı unutma.
Rol çok fena rol.
Şimdi ben bir dakika benim tek şüphelim Mr. Rule'du. Şimdi yenge de biraz böyle tabii haklı bu arada. Çok manipüleci.
Sevim sen tutuldun mu?
Profesyonel manipüleci. Şimdi yenge de öyle deyince Elener de deli ayağı yapıyormuş gibi sanki.
Sen tutuldun mu Sevim?
Yenge de biraz böyle agresif
Çok fena ya.
Tamam şimdi ben asıldığıma göre asıldığıma göre şimdi garanti asıldım ya o zaman kendimi bir ifade edeyim.
yaptı ya. Astırmaya çalışıyor. Çok karışık.
Şimdi ben gerçekten dedektiftim. 90 saniye ama nasıl olsa. Eee, gerçekten dedektiftim.
Ben görebiliyorum zaten.
Belki dedim büyücü falan vardır diye aslında e, bak bak nasıl veriyor kırmızılar. Büyücü falan vardır diye daha tam asılırken ben dedektif değilim blame'ine yattım.
Adam anırdı ben Survivor'ın yolunda.
Eee, ilk kez Seda'ya gitmiştim. İlk kez Seda'ya gitmiştim. İkinci el sana geldim Sevim. Sen de hortlak ve tuzakçı yazıyor. Sen hakikaten tuzakçı olduğunu söyledin.
Nereden biliyor benim tuzakçı olduğumu? Ben belki orada kendimi safe almaya çalıştım tuzakçıyım diyerek.
Dedektifim. Dedektifim. Dedektifim.
Ya yalancısın oğlum sen ya.
Ben asıldım zaten.
Ben seni az tanıdım.
Ben asıldım, asıldım.
Ya ama o kadar çok kafa siktiniz ki.
Şu anda net blame veriyorum sana. Zaten öldüm ya ben şu an.
Doğru,
Söylüyorum sana.
Bir
doğru, doğru.
Ben gerçekten
dakika Mr. Rule
Ya hadi
dedektifim.
sen tamam.
oyları verin de bari uzamasın.
Bir dakika bir dakika sen e, dedektifim dedin. E, Sevim yenge ne gözüküyor dedin?
Evet.
Sevim yenge de ne, ne gözüküyor dedin?
Hortlak ya da tuzakçı.
Hortlak ya da tuzakçı.
Hortlak ya da tuzakçı. Doğru söylüyor, tuzakçı.
Ben
Tek mavi, tek mavi benim zaten.
Çünkü Rahibe Kedi de ben asıldım dedi. Maviyim dedi.
Doğru. Tamam Sevim.
Ya söylüyorum öleceğim ya.
Sevim safe tamam mı?
Ya Elener ya Subutay. Aranızda artık bunu halledin.
Evet. O yüzden
Abi
İkisinden biri. Bence Elener olabilir.
Sevim sen tutuldun mu bu el?
Bence Elener ya.
ben ben şurada kafaya tık- tak-
Hayır, beni tutan olmadı.
O zaman Eleanor'ı katil.
benim, benim kafama şu takıldı.
Ben katil değilim.
Ya Elener de olabilir de benim bak benim ilk şüphelim Mr.
Katil kardeşim.
Rule'du. Ee, Mr. Rule'a kesin katil gözü bakıyordum.
10 saniyem.
Şimdi son bir dakika dur.
Evet manipüleci olabilirim ama manipüle etmedim.
Sevim evet tamam dur sakin.
Kendinize çok iyi bakın.
Tamam Allah'a emanet.
Üstadım özür dilerim üstadım.
Haklıydım.
Sevim yenge de biraz böyle hani
Senin canın sağ olsun. İşte oyun mu icabı ya? Şaka yapıyorum.
ah be moruk.
Bak dedektifim.
Gene de üstadım
Abi sen dedin ya son dakika ben dedektif değilim böyle bir şey yaptım
Bay bay. A- Adamın dibisin sen. Görüşürüz.
Eleanor katil, Eleanor katil, Eleanor
diye. Yemin
Ben de öyle düşündüm
katil.
ederim çok sinir olmuştum ha.
biliyor musun? Ben de öyle düşündüm.
Ben Subutay abiyi tutacağım.
Bak Eleanor katil ya.
Oğlum ben kes lan. Eşek.
İkimiz bir
Ha gelsene Eleanor. Eleanor bana,
Ben katil değilim. Ne alaka? Ben masum bir deliyim.
bana gibi.
Deliyim ben de.
fidanı
Elener beni tut. Sen deli değilsin büyük ihtimalle.
Tutmaya geldim abi. Geliyorum abi. De işe yaramayacak.
ben seni tel dumanlı bu
Aa.
Na, tuttun sen beni.
hayat yaşamalı
Doğru mu?
Tutamadım ki abi tutamadım.
İkimiz
Tuzak atmışlar ya.
fidanın güller açan dalıyız. Bana gel.
Dolu.
Açmışlar.
Allah Allah.
Abi katil ha. Subutay abi katil.
Aynen kardeşim.
Abi katil.
Hacılar kız.
Ben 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 ben, ben konuşmak istiyorum.
Aga be. Aga be.
Ben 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 konuşmak istiyorum.
Düşme kardeşim.
Ben ben.
Hala Survivor olduğumu bilmeme rağmen bana oynuyorsun ya. Eğer katil değilsen bile ben sana oy vereceğim arkadaş. Salak olduğun için tamam mı?
Elener konuş hadi konuş.
Ya
Tamam bir dakika konuş. Sen beni beni tutma.
Ya yok ben Erenlere vereceğim şu an.
Bir saniye bir saniye bir dakika.
Kimse fikrimi değiştiremez.
Rahibe kedi dur bir saniye. Bir saniye.
Salak olduğu için sana vereceğim ben.
Verme.
Sen beni tutmadın mı?
Abi tuzağa yakalandım ya. Rahibe otistik
De bana
Oyun bitti bitti.
değilim abi.
oynadığı için saçma.
Beni tuttun çünkü sen.
Oyun bitti şu an.
Katil değilse de bana oynadığı için saçma.
Ben ben tut abi tuzak nasıl tuzak kurmuş olabilir ki?
Beyni.
Öldü öldü tuzakçı öldü.
Evet
Ay be eğer Subu'yu astırsaydın mevzu bittiydi ya.
Rahibe Allah belanı vermesin ya.
Sen niye Elener
Hayır ben
Allah belanı vermesin Subut şey
oynadın ki?
niye oynadım biliyor musun?
Subut.
Survivor olduğumu bilmeme rağmen Rahibe katil diyor. E, salak olduğu için ben verdim bunu.
Ben sana katil demedim ki ben abi katiliyim. Sen mal mısın?
Allah'ım ya Rabbim.
Ben abi katilim.
Subu çok güzel oynadı ya.
Nasıl demedin ya? Ben,
Ben
Ben direkt Elener
Hakkımla hakkımla
Yine ilkel
diyordum.
kazandım ağlamayın.
Subu çıktı anasını satayım.
Ağlamayın hakkımla kazandım. Hiç öyle yok odur budur.
Yine ilkel gittik ya.
Gerçekten güzel oynadı.
Of.
Abi bir şey söyleyeceğim. Ben ilk elden rolümü söylemedim diye niye böyle oldu? Her dedektif oynanmasında niye hiçbir zaman böyle yapmıyoruz?
Şöyle eee, yok yok.
Bu boklar niye hep bana denk geliyor?
Bak öyle olmuyor.
İlk el
Sen şunu
benim üstüme
çıktı ya.
kaçırıyorsun.
oynadığın için kardeş.
Sen senin tavrın da
Sen kendini belli ettin ama.
Yalan söyleme.
hem sen kendini çok belli ettin orada biraz tavırlarından hem de Mr.
Evet evet sen gerçekten kendini belli ettin.
Rule'un da biraz orada ama olsun yine de biz kazandık. Sonuçta Mr. Rule'un orada sıçması da işimize yarıyor.
O ayrı ayrı ondan bahsetmiyoruz. Şey hani dedi ya ilk el ben kesiliyorum diye. Gerçi ilk defa ben seni böyle oyladım da.
Evet.
Ee, sen orada Rahibe Kedi'ye öyle bir sataştın ki resmen dedin ki yani ben suçlu olabilirim. Ama o anda da ilk sana gelmiştim ben de şansa. Şansına gittin oradan yani sen. <laughs> Neyse şimdi beni asarsın, öldürürsün, ödeşiriz. Çok acımasın lütfen.
Evet ben kendime ben kendime oy veriyorum artık. Ee,
Böyle Bıçağı hafif bir sok bırak. Ben ölürüm kan kaybından.
demir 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 yumruk imkansız bu ihtimal ama atıyorlar. Herkesin rolü. Hani ne oldu zordu falana nasıl kazandım ama ayıp oldu.
Riri seviyorum seni aşkım.
Hadi.
Bu el beni vururlar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Vurmazlar vurmazlar.
Vurmazlarsa kesin vurdular. Allah.
Yani gelmiyor.
Doktor bu ne?
Sonra durdum dedim ki acısa da öldürmez.
Şerefsiz. İt oğlu itler ya.
Lan!
Şerefsizler ya. Vatan hainleri.
Oo.
Kimi gösterdin?
Kime tutuyor şu an?
Abi.
Seda'yı.
Evet Seda'yı gösterdim.
Ağzı açıldı böyle.
Oğlum niye
Ağzı.
Konuşuyor.
Seda oynuyor herkes? Sonra kız haklı çıkıyor bir de ya.
Üstadım
Nasıl öldü?
Neyse neymiş?
doktor
Bombacı.
Bombacı mı?
Alakası
Evet bombacı.
Oh my god.
Survivor'ım.
Ya
Katil
Oh my god.
zaten bombacı ya.
gelenlere bak. İkisi de dedektif ya.
Ben söylüyorum.
Şimdi öncelikle eee, bombacı değil.
Ben deliyim.
O konuda rahat olabilirsin.
Bombacı yazıyor. Yoksa bana şey mi gel? Ya tamam.
sen deli misin?
Muhtemelen olabilirim. Bombacı yazıyor çünkü.
Ya da o deli.
Bir de başkasında dene.
Ya da o deli.
Çünkü mavi rol benim. Kafam da rahat. Bombacı değil. Bir mavi var ya.
Deneyemez.
Tamam deney
Deneyemez.
Mr. Ru sen niye böyle bir şey yapıyorsun
deneyelim.
Deli de
E sonuçta
ki?
olabilirsin.
benim olmadığım belli. Kaç değil lan İspanyol şey de var.
Deneyemez.
Bakarız.
E, kullanması denesin onu.
Bakarız ona.
Adam bir kere kullanabiliyor.
Aa evet lan bir kere kullanabiliyorum.
İyi misin?
Mr. Ron nesin?
Oğlum.
Ama sen mavi değilsin. Ondan eminim Seda.
Evet ben
Eee, çünkü mavi rol bende. Eee, sıkıntı yok gelebilirsiniz.
Hırsız mısın nesin?
Ya direkt
Sonradan mı
Sen nesin
Survivor'ım.
çalacaksın şimdi?
peki?
Direkt Survivor'ım.
Mavi olarak sen nesin?
İlk elde kullanmadım. 3 hakkım da var. 2 hak değilmiş bu. 3 hakmış.
Gelen giden olmadı mı?
Yalan.
Kafam rahat. Kimse gelmedi bana.
Harbiden ha.
Ben de deliyim.
Katiller 3 el boyunca ister gelin ister gelmeyin.
Harbiden kimse demedi ben doktorum.
Zaten oyun 4. elde falan bitiyor. Ben 3 el boyunca kullanıyorum. Buyurun gelin.
Kafalarını meşgul etmek lazım.
3 elde kullanacağım.
Algıları bozacaksın.
Bak buraya da söylüyorum.
Kim var? Efe var. Efe bu el ne yaptın?
Mis.
Ben deliyim. Bu el Subutay abiye baktım. Gözlüydüm. Ee, kimsenin gelmediğini gördüm öldü.
Bak bak katil bana gelmiş, bombacı bana gelmiş.
Size daha otistik bir şey söyleyeyim mi?
Şerefsiz bunlar ya.
Ben Murol'a gözcü olarak gittim. Oraya da Efe geldi.
Buna öldüm mü?
Allah Allah.
Şey ne alaka ya?
Öldün mü ne ya? Ben san- sana geldim gözcü olarak.
İkimiz de deliyiz herhalde.
Efe geldi.
O zaman
Hiç biz otistik grubu olarak geri kalan iki kişi de deli mi?
öyle bir şey olabilirse çok şey olur bu
Abo.
siz gözcü
arada.
Çok güzel çünkü.
mü diyorsunuz ikiniz de?
Ben net deliyim o zaman.
Gözcü gözcüyü göremiyor diye biliyorum ben çünkü.
Yo şöyle gözcü olarak gözüküyorum ben kendime. Herhalde e, Sevim'de de aynı şekilde.
Aynen.
Ben Subutay abiye baktım.
Birbirinizi görmeyebilirsiniz ama.
Kimsenin gelmediğini gördüm.
Gözcüsünüz ya.
Deliye yatıyor.
Hayır işte ben deliyim ya. Ben sana geldim mesela. Efe yani mavi renk geldi.
He şimdi jeton düştü. Tamam anladım anladım. Tamam yani info var mı?
Ona da şey,
Subu hakkında böyle özellikle.
Hı hı.
Bu arada yönetici kim?
Rahibe
Biri Sevim yönetsen.
Ya Rahibe konuşmadı. Bir de Elener konuşmadı.
Arkadaşlar ben salam böyle demeyeyim de.
Evet. Çok susan hep suçlu olmuştur. Onu söyleyeyim size bu arada.
Hayır, ben ben yetişemedim e, rolümü kullanmaya.
Buyur.
O yüzden kendimi suçluyorum şu anda.
Otistik.
Ben
Tam geldiğim
Vallahi otistik.
sana çok kızgınım.
zaman sırf hatta o yüzden küfür ettim ben gör, duyduysanız. Çok güzel bir rolüm de var ama kullanamadım.
Rabi çok salaksın.
Ben Rahibe'ye çok kızgınım. Bir önceki elden dolayı resmen sattı. Ben oy vereceğim Rahibe'ye ama bu simge amaçlı yani asılsın diye değil. Ee, bir içimden böyle bir ağırlık gitsin.
Ben niye astım? Bu Eleanor yüzünden astım ben.
Oğlum bir oyla asılacaksın mı ya? He şey bir önceki el mi? Pardon.
Ben seni suçlamadım ki sen gittin.
Ben rahatlayayım diye veriyorum. Asıl diye vermiyorum. Zaten bir öyle asılmıyorsun da.
Tamam.
Evet arkadaş.
Allah arkadaşlar herkes kendini korusun. <laughs> Ben rahatım.
Ya ben kullanamadım rolümü ya.
Ortalık karışıyor bu sefer. Öyle daha güzel
Bakıyorum.
Mal Rahibe.
oluyor bence.
Ya
Efe ile
Mal.
sus sen
deli
Yine iki iki delinin olduğu
Bence Rahibe'yi hep birlikte asalım ya.
Kafana
elde de kazandık ya biz.
Verdim ama atla verdim.
Yanlış hatırlamıyorsam.
Boş yapma.
Bir sonraki el abi Rahibe'yi asmayan
Dur at at.
Bir de öyle deneriz. Deliği al- kapatırız.
Tamam sakin ol.
Rastgele alırız. Sen de gelsene.
ikimiz bir fidanın git git gelme. Yeni yönetici seçin arkadaşlar.
Acısa da
Allah rahmet eylesin öncelikle.
başımız sağ olsun.
Çok salakça oynadım. Fark etmeliydim ya.
Kır kalamiler, kır karamiler.
Şimdi yönetebilir miyim? Yoksa var mı bir aday aranızda?
Evet. Hayır.
Yok deli deliymiş gerçekten.
Ben ben ben. ben.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Abi niye öyle?
Bakayım.
Ah!
Evet, şimdi ben konuşabilirim.
Tamam.
Arkadaşlar küçük bir blame yaptım.
Gözcü.
Ee, Survivor değildim, gözcüydüm. Ya, Sevim'in ölüşünü gördüm falan.
Ben deli değilmişim lan o zaman.
Öncelikle öncelikle şu rahibeyi bir asabilir misiniz arkadaşlar? Asın abi.
Oo.
Sen aslında çünkü ben sevime dedektif olarak gittim.
As as as. As. Ver.
Ben sevime dedektif olarak gittim arkadaşlar.
Ya ver. Oğlum gördüm seni öldürdün ya.
Biliyorsunuz.
Gördüm diyorum.
Tamam ben zaten gittim diyorum. Ben gittim.
Ben
Dedektif olarak gittim. İstiyorsan az.
Bir kişi geldi rahibe. O da sensin.
Bence sen yalan söylüyorsun. O yüzden ben Mr.
O kadar
Roll'a
Tamam ben
yayın.
güvenmiyorum.
ben oyumu sana verdim.
Sabahtan beri Survivor'ım diye ayak yapıyor zaten.
Tamam. Asın abi görelim.
Ben Sevim'e gittim. Söyleyecektim ben zaten. Ben Sevim'e gittim. Dedektif olarak gittim. Ee, bir yerde kırmızı gösteriyordu zaten.
Ah be yenge.
O yüzden Mr.
Kırmızı dedektif misin?
Roll'un yalan e, söylediğini düşünüyorum. İstiyorsanız da bir diğer sana gelelim.
Tamam şöyle yapalım. Bu el seni asalım. Yalan söylüyorsam kendime oy vereceğim. Kendime astıracağım.
Yok bu el seni asalım. Yalan söylüyorsan beni assınlar o zaman. Öyle mi yapalım o zaman?
Oyunuzu verin. E, kime verdiğiniz önemli değil. İster bana ister ona.
Verin verin. Ama bak iki katil var. Ona göre oynayın.
Evet bence de. O yüzden Mr.
Bence de.
Rock hemen Sedat bombalı çıkınca ben gözcüyüm falan.
12 galiba.
Ee, falan böyle.
Söylüyorum işte.
Abo, ne oluyor lan?
Mr. Rol sen niye bana öyle bir şey yaptın?
Rahibe'yi niye
Çok saçmaydı. Ben senin katil
Oyun sonu söyleyeceğim.
Acı
olduğunu düşündüm.
Oyun sonu söyleyeceğim. Dur şimdi oynasın.
Kolaya gideceğim.
Gerçi gece konuşamıyorlar. Çok kısa söyleyeyim sana. Mavi rolü yapmam gerekiyordu. Tek mavi vardı ya. Senin ben mavi olacağını düşünmemiştim bu arada. O da sana denk geldi. Ee, gözcü olarak bir şeyleri yakalarsam Survivor'dan yürürüm diyordum. Öldün. İyi alt yedin yani.
Köylüler sattı ya.
Gelsene Bedir'i hadi.
Köylüler sattı ya. Ne yaptın?
Bizim doctor'ımızı erken elediler.
Evet. Doktorun düşmesi de kötü oldu ya.
Evet. Abi Elener katil Elener'i at hemen kazanalım.
Hı.
Abi oyun bitti.
Ya bir de diyorum ya. Bir de diyorum. Gördüm diyorum gözcü olarak. <laughs> Vermediler oyu ya.
Öyle bir şey.
Sen şeyden bombacıdan şüphelendiler.
Abi gerçekten ben, ben geç vermiştim.
Ya ben çıkıyorum ya.
Biliyor musun?
İyi geceler size.
Çıkıyorsun.
Ben geç vermiştim.
İyi geceler kanka Allah'a emanet ol.
Diyorlar dedim.
Evet.
Geceler.
Görüşürüz.
Ben de kaçıyorum ya. Az
İyi yavrum.
Hadi iyi geceler.
kaldı zaten.
Hadi iyi geceler.
Bay bay. Bay. Çıkamıyorum.
Madem bu kadar kişi kaldık, e, dağılalım. Yani pek bir
Dağılalım.
Hepinize görüşürüz arkadaşlar.
eğlencesi kalmaz bu sayıda.
Evet evet.
İyi akşamlar.
İyi geceler.